Efendim. Ha? Yumurtalı ekmeklerimiz de geldi efendim. Ya bak Allah aşkına ya. Dede gene hepsini toplamışsın. Ne kadar reçel tatlı varsa önünde ya. Allah aşkına şunları ortaya koy. Herkes yesin ya, rica ediyorum. Çok ayıp, çok ayıp. Ya arkadaş buna bütün gün tatlı ver. Tatlı yesin arkadaş. Ben bunları tatlıya doyuramadım. Gene aksakallı dedem daha şeydir paylaşım. Sen de Allah'ını seversen giderken biraz para bırak da pazar parası evde hiçbir şey kalmamış. Bir iki lokma bir şey alayım. Al hadi al, bakma öyle. Biraz bakarsan aç kalırsın bunların yanında. Hadi. Hadi ye. Güzel güzel ye hadi.
İskender be. Bu Erdal dediğinde insan evladı sonucunda. Gidelim konuşalım, tatlıya bağlayalım şu işi.
Kim? Erdal insan. Ya bırak, ben onunla tek kelime bile konuşmam Ömer.
Ya tamam ben konuşurum. Bak evinden olacaksın sonucunda.
Olursam olayım ya. Mülkiyet dediğin nedir ki? Hırsızlık değil mi zaten?
Yok ya, sen artistlik yap, ceremesini ben çekeyim. İlk günden beri evimin düzenini allak bullak ettiniz oğlum. Gözüme uyku girmedi ya. Dört adamın aynı yatakta yatması olayı nedir lan? Dedeleri bıraksan iskemleleri kemirecekler. Hem sen ayrıca gittikçe evin hanımı kıvamına gelmeye başladın.
Hı?
O yüzden bir an önce bu meseleyi düzeltmemiz lazım.
Tamam tamam. Sen haklısın zaten çok kalabalığız. Biz gidip kalacak başka bir yer bulalım kendimize.
Aman be İskender, bir de alınganlığın eksikti ha. Hadi kalk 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 kalk. Kalk gidelim halledelim şu işi.
Ya Erdal'a götürme beni kurban ol.
Hem arkadaşlar arasında küslük olmaz. Hadi yürü.
Ne diyorsun lan?
Heh.
Türkçe konuş.
İşte bak tatlımız da var. Tatlı yer tatlı tatlı konuşuruz.
Yemek nasip olmaz inşallah.
Öf, çocuk gibisiniz be. Koskoca adamlar arasında küslük mü olur ya?
Sen karışma bu işe lastikçi.
Bakın beyler, arkadaşlar arasında tartışma olur, kavga olur ama birbirine sırtını dönmek olmaz.
Arkadaş mı? Arkadaş mı dedin Ömer? Hangi arkadaştan bahsediyorsun sen? Bazı arkadaşlarımız paradan, servetten, maddiyattan başka hiçbir şey tanımıyorlar. Kendi paralarını harcamaya kıyamadıkları için arkadaşlarını harcıyorlar.
Bana laf mı soktu o? Söyle ona. Eski arkadaşını görünce en yakın arkadaşını satan ben değilim. Bir lastikçi uğruna onun hayatta yanında hiçbir zaman ayrılmayan arkadaşını bir anda unutan da ben değilim. Söyle.
Ama yeter bakkal efendi, ikide bir bana laf sokup durmasana sen de ya.
Yalan. Eskiden her şey ne güzeldi. Şuraya arabasını çeker, gelir buraya çayını içerdi. Sohbet ederdik. Kah o bana kızar, kah ben ona kızardım. Kah hiç ayrılmayacağız zannederdim. Kah hep beraber otururken, hiç konuşmazken bile sıkılmayacağımızı düşünürdüm.
Kah güzel günler hiç bitmeyecek sanırdım. Ama kah ben çok yalnız kaldım. Kah çok yalnız kaldım ben. Söyle ona. En yakın arkadaşım elimden avucumdan kayarken ben ne yapacaktım? Güle güle mi diyecektim sadece?
Ya Erdal bırak bu şekil. Ne oldu şimdi? Ne oldu da gözyaşları bilmem neler. Gel buraya gel. Gel tamam tamam gel. Gel ben seni çok ihmal ettim gel. Kusura bakma sen özür dilerim. Ağlama artık tamam hadi. Tamam. Çok ayıp çok ayıp. Herkesin içinde.
Ben de seni evden çıkarttığım için kusura bakma İskender.
Ah!
Tamam tamam uzatma hadi tamam.
İşte böyle be. Bu kadar ha. Ulan, ah, ah. Ya durun. Ya bana niye sarılıyorsunuz? Öf! Ya nedir bu sizin erkek erkeğe sarılma merakınız ya? Öf!
Uzatma tamam. Tamam.